Dünyanın üçüncü büyük ekonomisi Japonya yılın ikinci çeyreğinde beklentilerin altında büyüdü. iki bin on birdeki tsunami felaketinden sonra ekonomisi ağır yara alan ülkede yavaşlamanın sebebi deflasyon baskılarının azalması olarak gösteriliyor. Japonya ekonomisi ikinci çeyrekte yüzde iki nokta altı büyüdü. Geçen çeyrekte yüzde üç nokta iki büyüyen ekonomide beklentiler yüzde üç nokta altı yönündeydi. Çeyrek bazında yüzde sıfır nokta altı büyüyen ekonomide bu rakamın yüzde sıfır nokta dokuz olması bekleniyordu. Geçtiğimiz ay seçimden zaferle çıkan Japonya Başbakanı Shinzo Abe, ekonomiyi canlandırma mesajı verdi. Ülkenin ilk çeyrek büyümesinde Abe'nin ekonomi yönetimi etkili oldu.
まあ、順調に景気は上がってきているというふうに 思います。
Ekonominin yukarı yönlü ilerlediğine inanıyorum.
まあ、今後もですね、えー、経済政策 に万全 を期していき たいと、このように思いますし、秋にもですね、さらなる成長 戦略の 実行等、しっかりと景気、経済に力を入れていきたいと考えています。
Ekonomiyle ilgili gerekli tüm adımları atacağım. Sonbaharda daha fazla büyüme stratejisinin gerçekleştirildiği bir ekonominin hayata geçirilmesi konusuna odaklanmak istiyorum. iki bin altıdan bu yana Japonya'nın en istikrarlı hükümeti olarak tanımlanan Abe iktidarı, ülkenin düzlüğe çıkması için altmış iki milyar euro tasarruf gerçekleştireceği vaadinde bulunuyor. Japon ekonomisi şimdilik tüketici harcamalarıyla dönüyor. Tüketim vergisinin de Nisan iki bin on dörtte yüzde beşten yüzde sekize çıkarılması planlanıyor. Ekim iki bin on beşte bu rakamın yüzde on olması bekleniyor.
The current plan of the three percentage point hike uh, could be
yüzde üçlük bir artış, hane halkı üzerinde çok daha fazla bir yük ve reel harcanabilir gelirde ciddi bir erozyon anlamına gelebilir.
too much burden for household, you know, uh, erosion to the real disposable income.
Bu olumsuz etkinin göz ardı edilmiş olabileceğini sanmıyoruz.
We don't think this uh, negative impact should be underestimated.
Tokyo hükümeti bu kritik kararı sonbaharda verecek. Abe'nin bu konuda siyasi inisiyatifi alması bekleniyor. Şu anda Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra dünyanın üçüncü büyük ekonomisi olan Japonya'nın iki bin ellide beşinci sıraya gerileyebileceği tahmin ediliyor. Onun yerine geçebilecek ülkelerse Hindistan ve Brezilya.